Merhaba küçük arkadaşlarım ve canım anneler. Hikaye vakti için hazırsanız hiç bekletmeden başlıyorum. Hikayemizin adı Baba ile Bir Gün. Yavru tilkiler anne tilkiye el salladılar. Bugün baba tilkinin izin günü. Yavrular tüm günü baba tilki ile birlikte geçirecekler. Bugün ne yapacağız baba diye sordu yavru tilkiler zıp zıp zıplayarak. Güzel soru dedi baba tilki gülümseyerek. Baba tilki önce Felix ile uçurtma uçurdu. Baba tilkiden başka hiç kimse uçurtmayı en yükseğe uçuramazdı. Daha yükseğe, daha yükseğe dedi Felix neşeyle etrafta koşuşturarak. Bugün rüzgar ne kadar sert esiyor dedi baba tilki. Ah, nefes nefese kalmış bir şekilde. Baba tilki daha sonra Filo ile birlikte büyük bir kale yaptı. Bir ejderha yaklaşıyor olabilir diye fısıldadı Filo. Ben ejderha göremiyorum diye cevap verdi baba tilki. Kalemizin pencereleri olsaydı ejderha yaklaşırken onu görebilirdik dedi Filo kıkırdayarak. Olamaz dedi baba tilki. Pencere yapmayı unutmuşum. Şimdi sıra Finn ile farklı kostümleri denemeye gelmişti. Şimdi sen kime benzedin baba dedi Finn gülümseyerek. Anne tilki diyerek güldü baba tilki. Yemekten sonra baba tilki Francesca ile birlikte top oynadı. Baba tilki topu kapmak için elinden geleni yapıyordu. Baba diye bağırdı Francesca. Daha iyi oynayabilirsin. Tam o sırada Francesca yere düştü. Baba tilki hemen yanına koştu. Oh diye bağırdı Francesca. Bu öyle basit bir yara bandı değil dedi baba tilki. Bu hızlı iyileştiren, süper güçleri olan ve daha fazla gol atmanı sağlayacak bir bant. Gerçekten mi? Diye sordu Francesca nefes nefese. Gerçekten dedi baba tilki. Daha sonra baba tilki ve minik Freya oyuncaklardan bir kule yaptılar. Kule çok yüksekti. Bu kadar yeter mi diye sordu baba tilki. Daha yüksek olsun dedi minik Freya. Daha sonra baba tilki Fergus'a kek yaparken yardım etti. Fergus aşçı olmayı hayal ediyordu. Şef Fergus, harikalar yaratmışsın dedi baba tilki ona gülümseyerek. Haydi keki yiyelim dedi Fergus coşkuyla. Dedi baba tilki iştahla kekin tadına bakarken. Uçurtma uçur, kale yap, kostüm dene, top oyna, kule yap, kek pişir derken ikizleri Fifi ve Frank'le kaşıkta yumurta taşıma yarışmasına gelmişti sıra. Koş, daha hızlı koş baba diye bağırdı Fifi ile Frank. Zaten hızlı koşuyorum dedi baba tilki.
Baba tilki çocuklarını nasıl mutlu edeceğini biliyordu. Birlikte çok eğleniyorlardı. Hatta yağmur yağsa bile. Ama hepsinin, en çok da baba tilkinin birlikte yapmaktan hoşlandığı özel bir şey vardı. Babaya sarılmak. Hem de sımsıkı, sımsıkı sarılmak. Evet, bugünlük de bu kadar demeden önce garip ama gerçek bilgilerin bir yenisini paylaşıyorum. Erkek Ağustos böceği motorlu çim biçici kadar ses çıkarabilirmiş. Bir Ağustos böceğinin ne kadar ses çıkarabildiğini, özellikle erkek Ağustos böceklerinin ne kadar kuvvetli ses çıkarabildiklerini öğrendik bugün. Yarın yine aynı saatte ben sizler için yeni bir hikaye okumuş olacağım. Hoşça kalın, iyi geceler.